Evet, o daha güzel.
Kim gelmiş kızım? Yenge mi gelmiş?
Ben sütlü kahve sevmiyorum. Bana yap.
Sütlü kahve.
Onu ayrı yap. Bir fincan çıkar.
Tamam. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Anneme kahvaltıya gitmemizden anlamışsınızdır. Sabah kalktık, Eliz'le birlikte hazırlandık ve anneme geçtik. Cumartesileri tatil ve genelde Burak olmadığı zamanlar anneme gidiyoruz kahvaltıya. Hafta sonu tatil ve böyle hep birlikte kahvaltı yapıyoruz. İyi oluyor hafta içi hep çünkü Eliz'le birlikteyiz. Biz yalnızız ikimiz. Burak da erken çıktığı için. O yüzden hafta sonu böyle aile kahvaltısı gibi güzel oluyor. Pazarları Burak'la birlikte yapıyoruz. Ee, şimdi çıktım. Çarşıda birkaç işim var. Onu halledeceğim. Ee, annemelere de akrabalarımız gelmiş. Amcamın torunları ve onlar Eliz'i çok seviyor. Eliz'i görmek için geldiler şehir dışında. O yüzden Eliz orada kaldı. Bana da aslında bugün kızlar gelecekti. Hülya'la Pelin. Onların da çocukları olduğu için seviniyordum. Hani Eliz'le birlikte güzel oynuyor. Eliz çocukları, bebekleri çok seviyor. Birlikte oynarlar diyordum akşamdan. Ama onlar gelince de Eliz'i, e, Eliz'i annemde bıraktım. Çünkü Eliz için gelmişler. Diğer çocuklarla, Hülya'nınkilerle, Pelin'inkilerle e, başka bir gün görüşürler diye düşünüyorum. Onlar sürekli buradalar çünkü. Öyle. Şimdi ablaları Eliz'i oynatıyordu. Ben de çıktım. Bir markete uğrarım herhalde. Böyle bir milföy falan alacağım. Nutella ile bir şeyler yapalım diyorum. Pizzam vardı buzlukta. Onu e, pişiririm.
Öyle bir şeyler hazırlarız. Ekstra akşamdan bir şey hazırlamadım. Eliz biraz dün gece uyumadı falan. Yani çok bir şey yapamadım. Evim temiz <laughs> sadece. Biz de böyle çok bir şey aramıyoruz artık. Hepimiz çocuklu olduğumuz için. Onlar zaten ikiz çocuk. Hani herkes böyle şey durumunda. Hani önemli değil. Ev dağınık olabilir. Hiçbir şey olmamış olabilir. Yakın arkadaşlarım zaten. Öyle şeyler düşünmem. Telefonum çaldı, bölündü. Nerede kalmıştık? <laughs> Hatırlayamadım. Neyse yani Eliz öyle anneanne de onu alacağım akşamüstü. Şimdi gideyim bir markete de uğrayacağım. Birkaç almam gereken var. Milföy falan yapacağım Nutellalı. Onları halledeyim, bir yere uğrayacağım. Zaten saat on iki buçuk, kızlar iki gibi gelecekti. Nasıl yetişeceğim bilmiyorum ama evde hiçbir işim yok. Sadece eve gidip üzerimi değiştireceğim. O kadar. Öyle gidiyoruz çarşıya. Yine bir günlük vlog. Yine güzel bir vlog geliyor. Bu vlog yarını kapsar mı bilmiyorum. Yarın Burak'la olan planımıza bağlı ne yapacağız? Ona göre bakarız. Evet, şu an markete geldim. Bir şeyler alıyorum. Yine biraz bir diyet modundayım bugün. Şöyle pul biber alacağım. Ve kendime geceleri hep canım bir şeyler istiyor. Yoğurtlu pul biber yapacağım. Limon sıkacağım bir de içine. Bayağı yağ yakıyormuş. O yüzden bunu almak istedim. Şu limon tuzlarından alsam mı? Çaydanlık için falan iyi oluyor. Alalım bir tane bulunsun. Başka baharatımız var herhalde. Pek yok. Şu karbonattan ah, ama bunu alalım limon tuzu olarak daha iyi. Bu çok küçükmüş. Bir de sirke alacağım. Böyle sirke iyi oluyor. Ben bazen yerleri silerken bile evde kullanıyorum. Eliz'in e, biberonlarını dezenfekte ederken. O yüzden bunu alıyorum. Şuradan heh, milföy alalım. Şimdi yapacağız. Evet. Arkadaşım milföylerini alacağım. Yoğurt alalım. Akşamları canımız isterse bunu yeriz. Yarım yağlı. Şuradan süt alalım. Şimdi sütlerinden alabilirim bence. Daha iki paket alalım. Eğer açılmadığı sürece bir şey olmuyor zaten. Okey. Şuradan Nutella alalım. Şöyle.
Ve eve geldim arkadaşlar. Çarşıda birkaç işim vardı. Önce onları hallettim. Sonra marketten birkaç bir şey aldım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Böyle e, bu aralar kendimi dediğim gibi zaten bir ay önce de bunu söylüyordum. Şiş hissediyorum. Spora gidiyorum zaten ama beslenmeme dikkat edemiyorum açıkçası. Böyle akşamları sürekli bir şeyler yiyorum. Özellikle yemekten sonra. Hamileyken <laughs> böyle değildim. Bu ara iştahım açık ve böyle daha sağlıklı beslenmek istiyordum. E, diyette de böyle her şeyi yiyemiyorum. Mesela yumurtayı falan çok sevmiyordum. O yüzden biraz daha sağlıklı beslenmek adına geçen gün teyzem, kesinlikle reklam değil bu arada, size de alın demiyorum. Ben deneyeceğim. Memnun kalırsam Instagram'dan paylaşırım. Herbalife markasını duymuşsunuzdur. Çevremde çok kişi kullanıyordu. Her, bazıları memnun, bazıları değil. Bilmiyorum. Ben düzenli kullanmayı deneyeceğim. Az önce işte oraya gittim. Direkt e, bunun satışını yapan bir ofis vardı. Oraya gittim ve e, denedim. Neyi beğenirim, neyi beğenmem. Yani beğenirsem alacaktım tadını. Beğenmeyeceğim bir şey biliyorum kullanmam. E, denedim ve şöyle sütlü bir shake varmış. Bunu sabahları kahvaltıda içeceğim. Çünkü kahvaltı yapmayı hiç sevmiyorum. E, kilo vermeme hem yardımcı olacak hem de tamamen böyle içerisindeki e, içerikleri tertemiz. Mesela şöyle çikolataları vardı. Şunu da açayım. Tattım ve gerçekten tadını çok beğendim. Böyle vanilyalı, bademli bir çikolata, on dört tane var. Bunlardan aldım. Cipsi vardı. Bunlar da çok güzel. En azından canım atıştırmalık istediğinde bunları yerim diye direkt bunlardan sipariş verdim. E, deneyeceğim dediğim gibi, gidip sakın almayın. Bilmiyorum. Ve en azından bir ay deneyeyim. Memnun kalırsam Instagram'dan mutlaka paylaşacağım. Daha şu an Instagram'dan bile doğru düzgün paylaşmadım. Denedikten sonra dediğim gibi memnun kalırsam paylaşırım. En azından sizler de benim gibi böyle üç dört kilo vermek istiyorsanız, ben böyle ideal kiloma dönmek için, yani ben, ben şu an altmış beş kiloyum. Normalde hep altmış üç falan olurum. Ama altmış olmak istiyorum. altmış bir olmak istiyorum. O yüzden kendimi şiş hissettiğim için bunlarla bir deneyeceğim. Veririm. Pilates'e de devam edeceğim zaten. Başlıyorum şu an. Ee, onlara da devam edeceğim. Umarım yararlı olur. Sizlere de söylemek istedim. Hemen bunları yerleştirelim. Bu şekilde yapacağız. Sütlerimizi hemen koyalım. Bir de şöyle perdelerde falan bunlar çok iyi oluyor. Tertemiz yap yapıyor. Bunları direkt yerleştirelim. Evim temiz. Soğan, Nutella. Direkt bunları hazırlayacağım. Bir de pizzamız vardı. Onu da çıkarayım. Şöyle bir pizzam var. Bunu da airfryer'de ısıtacağım. Bu kadar. Şimdi bunları yerleştireyim.
Şöyle milföylerden yapacağım. Ben yemeyeceğim ama arkadaşlarım için şöyle dört beş tane hemen açıyorum. Çok basit. Nutella koyacağım. Yumurta sarısı sürüp airfryer'e atacağım. Şöyle bir iki tane çıkarıyorum. Zaten çok basit olduğu için tekrar yaparım. Şunları açıyorum.
Bak bak ne varmış burada bak.
Bakın. Şu şekilde biraz yumuşadığında şekillendireceğim. Şimdi biraz yumuşamasını bekleyeceğim, yoksa kırılıyorlar. Nutella'm da şurada.
Bakın burada kim var? Eliz'in erkek versiyonu. Mamasını yedi.
Bye bye yap.
Eliz'in koltuğunda oturuyor böyle. Bunun ikizi de var.
Yalnız rahata bakar mısın ayaklara?
Bundan bir tane daha var ama şu an yok. Annesi birini getirmiş. Birisi de babaannedeymiş. Değil mi? El salla kameraya. Bay bay de. Mamasını yedi şimdi.
Aşkım benim kameralara alışık mıyım ben teyzeciğim de.
Nasıl bakıyor? Eliz olsa hemen istiyor. Kamera farklı geliyor değil mi size? Ya bakın, bakın şu ayakkabıların güzelliğine bakın, süslenmiş.
Fatma teyzemin hediyesi de.
Ya. Geliyor, geliyor. Arkadaşlar o kadar güzel kızarmış ki kızlar da geldi. Hemen pudra şekerini ekleyeceğim. Ve
Hadi içelim. Hadi mama içelim. Hadi mama içelim. Gel.
eh, tamam. Daha var zaten hazır. Hemen pişireceğim. Ekstra ihtiyaç duyarsak. Pizzaları da attım. Çay da hazır. Şöyle bardaklarımızı ve tabaklarımızı hazırladım. Çay da hazır. İyi ki getirmemişim. Şu an üç, dört kız, dört çocuk var. <laughs> Eliz'de olsa beş olacaktı. Şimdi onlarla ilgileneceğim. Buraları halledeyim. Gülüm selamlar kankitoşum. İki çocuk da öyle bir geldi ki ortama.
Bir girişimiz vardı.
<laughs> Öyle bir giriş yaptı ki.
Şimdi ring light almam lazım.
Bakın.
Fatma'ya ben de çektim. Bunu şey yapsak, reels yapsak ya.
Bakın editleyelim mi? Tamam.
Editleyelim. Bakalım görüntü kalitesi nasıl.
Bakın. <laughs> Bakalım. Bakın kadro tamam şu an. Ekip tamamlandı. Dört. Sadece Eliz eksik. Her yer çocuk. Mini bir kreş burası. Dur kanki hem kahve yapayım.
Kerem'in uykusu geldi.
Bu tam bir asker gibi sürünüyor ya. Sen uyu bir de.
Seni uyutacağım annem ben.
Ve günümüzü Lattelerle bitiriyoruz arkadaşlar. Türk kahvesi içtik ama biraz zaman geçince canımız bu şekilde latte de istedi. O yüzden böyle kofinatlı bir latte yapıyorum kızlarıma. Makara, muhabbet, sohbet ediyoruz bayağıdır. Bence paylaşayım. Dönüşümlü olarak balkona hava almaya çıkıyoruz <laughs> arkadaşlar.
Çocuklardan hava aldım.
Çocuklardan. Hülya da burada. Bu arada Hülya çok güzel bir Instagram sayfası açtı. İkizler için böyle yaptığı, onlara yaptığı mamaları paylaşıyor. Kendiyle ilgili şeyler de paylaşıyor. Instagram'ını bıraktım az önce Instagram'dan, kendi Instagram'ımdan. Buradan da yazayım. Takip etmek isterseniz bakabilirsiniz. Böyle bebek sayfası. Kendi sayfası zaten var ama oradan kendi hesabından paylaşım yapmıyor. Bayağıdır da oturuyoruz, sohbet, muhabbet. Öyle akşam üzeri oldu. Şimdi bir balkonda hava alıyoruz. Öyle. Bolca kahve içtik. <laughs> Diyet öncesi kahve içtik.
Bayağı.
Ne güzel ışık burada. İsyan var burada, bir isyan çıktı. <laughs> Şunlara bak, ceketleri bile aynı.
Küçük adamlar.
Ya bu nedir ya bu? Bu nedir ya? Bu ne yakışıklılık ya? Bakın herkes hazır.
Kuzey'in bakışa bak.
Herkes servis. Ve kızlar gitti. Ben de hemen evimi toparlıyorum. Bebişimi özledim. Yani bu kadar çocuğun içinde Eliz'i özledim. Ama gerçekten Eliz de olsa zaten bayağı karışırmış. Çünkü kızlar hani böyle fazla çocuk olduğu için şu an kişi sayısına göre zar zor çaylarını içip oturdular. Hep böyle dönüşümlü baktık. Bazen onlar balkona çıktılar. O yüzden e, böyle tamdı yani, en azından onlara yardımcı olabildim. Eliz olsa ben de Eliz'le ilgilenecektim. Şimdi böyle ortalığı toparladım bakın. Hemen beş dakika içerisinde anneme geçeceğim. Çünkü Eliz olduğunda ben de çok toparlayamam. Sadece şu tezgahı silmek kaldı. Buraları da sileyim. Sonra direkt birlikte çıkalım.
Ve biz evimize geldik arkadaşlar. Hemen Eliz'in eşyalarını, kirlerini ayarlayacağım. Çantasını düzenleyeceğim. Sonra onun rutinlerini yapıp, yapıp onu uyutacağım. Saat şu an sekiz, bayağıdır annemdeyiz. Eliz'le birlikte oyun oynuyoruz falan. Burak da gelecek bir saate. Öyle şimdi ev işleriyle devam. Eliz de oyun oynuyor. Dışarıdan eve geldiğim her an Eliz'in tüm şu biberonlarını, emziklerini şu şekilde dezenfekte ediyorum kaynar suyla. Biraz şöyle emzik temizleyici, biraz biberon temizleyici, biraz da bugün aldığım şu beyaz sirkeden ekleyeceğim. Bu da tamamen mikropları yok ediyor. Bunlarla direkt yıkayacağım. Biraz da sirke döktüm ve kaynar suyla yıkıyorum. Biraz bekleteceğim. Şu saçıma bakar mısınız? Eliz'i yıkadım. Daha şurası hala bu şekilde. Onu yıkadım. Kremlerini sürdüm, bakımlarını yaptım. Şimdi sıra kendime geldi. Umarım uyanmaz. En azından Burak gelmeden uyanmaz. Şöyle ben de bir saçıma maske yapayım diyorum. Duşa gireceğim ben de birazdan. Şu maskeyi yapacağım. Geçen birlikte de yapmış mıydık ya? Ben yaptık diye hatırlıyorum. Tüm saçıma bunu uyguluyorum. Bu da saçı bayağı böyle dolgunlaştıran, bakım yapan, uçlara falan güzel bakım yapan bir maske. O yüzden bunu uygulamak istedim. Şöyle tüm saçıma uyguluyorum. Bu şekilde. Bu böyle bir on beş yirmi dakika saçımda dururken o sırada telefondan işlerimi halledeceğim.
Evet. Şimdi böyle bekleyeceğim. Bir on beş yirmi dakika sonra duşa gireceğim. Çıkacağım ama oraları göstermeyeyim artık. Geçen gün de duştan sonra maske falan yapmıştık biliyorsunuz. Bir süre sonra gösteririm. Duştan çıktığımda tekrar gelirim. Normalde kamerayı açmayacaktım. Dedim ki cilt bakımı geçen yaptık. Bugün yapmamıza gerek yok ama şunu yapacağım için sizlere de göstermek istedim. O kadar güzel bir pet ki. Şimdi Instagram'a da story çekeceğim. Görürsünüz zaten. Temiz cildimi temizledim ve bununla böyle iki üç haftada bir kuru cildime iki üç dakikalık masaj yapıyorum. Mis gibi oluyor ve hala böyle kir gibi, e, pet kirleniyor. Onu da göreceksiniz. Çok güzel bir ürün. Linkini bırakmış olurum. Aralık linklerinden bulabilirsiniz. Müthiş. Bunu göstermek istedim. Şimdi sonuçları paylaşacağım. Bir yandan da story çekiyorum. Hala böyle makyaj kalıntılarımı desem, ölü mü de, ölü deri mi desem bir şeyleri çıkartıyor. Ve ben bunu çok seviyorum. Çok da uygun fiyatlı bir ürün. Mutlaka bakın. Her yerini, yüzümün her yerini masaj yaptım ve yani sarı sarı bir şeyler çıkıyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bilmiyorum bunlar nereden çıkıyor, temiz cildimden. Üzerine de böyle birazdan Foreo ile maske yapacağım. Nem maskesi falan. Tertemiz bir şekilde bugünü bitireceğim. Şimdi bunun linkini bırakayım. Bu kadardı. Geri kalanını biliyorsunuz zaten. Şimdi Burak geldi. Televizyon izliyoruz. Ee, şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu ara Instagram'da çok karşıma çıkıyor. Yoğurt, pul biber, limon. Bu üçlüyü ben çok seviyorum. Yani yoğurdu da seviyorum. Pul biberi de seviyorum. Acıyı da çok seviyorum. O yüzden onu deneyeceğim. Ama umarım e, limonumuz var. Bayağı kilo verdiriyormuş. Az önce in-, e, YouTube'dan araştırdım ve böyle gerçekten vücuda zarar vermeden kilo verdiriyormuş. Geceleri yatmadan yarım saat, bir saat önce yiyip yatın, sonrasında bir şey yemeyin diyor. Bildiğiniz yağ yaktırıyormuş. Böyle yoğurt deneyeceğim iki hafta falan. Etkilerini görürsem sizlerle de paylaşırım. Şimdi onu yapmaya geldim. Gelin birlikte hazırlayalım. Belki sizlere de fikir olur. Hocam. Şöyle bir yoğurdum var. Şöyle bir, iki. Önce bunu şu şekilde karıştırıyorum. Göz kararı ama yani siz bir tatlı kaşığı falan ekleyebilirsiniz. Biraz, biraz da limon.
Yorumlarda biri de yazmış ki bunu yaptım, cipse bandım, o kadar güzel oldu ki. <laughs> Gerçekten benim de şu an aklıma o geldi. Ama yapmıyoruz. Hedeflerimize ulaşmak için yapmıyoruz ve bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı bence. Artık ne kadar oldu video bilmiyorum ama sık sık çekeceğim için bu hafta çok uzatmak istemiyorum. Bitirip editleyip yenilerini çekmem lazım. Umarım beğenmişsinizdir. Umuyorum ki beğendiniz çünkü bu tarz vlogları, ev vloglarını sevdiğinizi biliyorum artık. Birbirimizi çok iyi tanıdığımızı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu bitireyim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.